Arkadaşlar merhaba. Kanatlar Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizinle aynı cins, yani aynı ırk ama farklı tip ve renkteki kuşların 4 nesil yavrularını inceleyip tip ve renk bakımından neye benzediklerinin analizini yapacağız. İncelemeye önce 2 yaşında olan şekeri erkeğimle yine aynı şekilde 2 yaşında olan mavi ayna kuyruk dişimle başlayacağız. Bunların 4 nesil yavrusuna bakacağız. Tiplerine bakacağız. Renklerine bakacağız. Nasıl yavru vermişler. Çünkü biri açık renkli, biri koyu renkli. Biri mavi, biri beyaz tarzında bir kuş. Şeker erkeğin annesi, şöyle göstereyim. Şeker erkeği göstereyim size. Şekeri erkeğin annesi sarı ön tepe. Babası da şekeri ön tepeydi. Kendisi de şekeri yavru çıktı böyle. Büyüdü, 2 yıldır ben de eşledim. Bu erkek olan kuşumuz. Dişisi de yine benim kendi yavrum. Annesi mavi düz, babası da mavi düz dişiydi. Kendisi de mavi ayna kuyruk. Şöyle kuyruğunu da göstereyim. Mavi ayna kuyruk bir kuş çıktı. İkisini eşledim. İkisinden çıkan ilk yavru tek büyüdü ilk yavruları. Şeker ön tepe olarak dünyaya geldi. Şöyle babasının ırkına baskın, babasının DNA'sına göre çıktı. Annesinden herhangi bir eser yok üstünde. İlk yavruları buydu. Aynı baba. Daha sonra ikinci yavruları yine ilginçtir, mavi çıkmadı. Yine şekeri ön tepe yavru verdi. Yumurta kardeşi de aynı şekilde şekeri ön tepe çıktı ama tek farkı annesinden bir tane beyaz tüy aldı. Ayna kuyruk aldı. Çok net görünmüyor şu an ama annesinin DNA'sından tek aldığı şey bir tane beyaz kuyruk. Daha sonraki yavrularda, üçüncü nesil yavruları da yine aynı şekilde şekeri çıktı. Tek farkı bunun ön tepesinin olmaması. Annesi gibi düz bir yapıya sahip olması kafasına. Şu şekilde. Diğer yumurta kardeşi, onu da göstereyim size. O da aynı şekilde baba ve yine ön tepesi var.
Bu şekilde. Ama gördüğünüz gibi anne mavi ayna kuyruk. Ama çıkan bütün yavrular babanın soyuna çekmiş. Yani şöyle söylemek istiyorum ben. Yani renk karışımı olmuyor açıkçası kuşlarda. Bunlar Mardin cinsi kuş, güvercin. İşte biri açık renk, biri koyu renk. İşte bunlar eşlersem mavi, beyaz, mavi, sarı çıkar mı falan diye düşünceniz varsa yanlış. Baba kendi soyuna, anne kendi soyuna, ırkına göre yavru veriyor. Ki hangisinin DNA'sı, damarı baskınsa yavrular daha çok ona benziyor. Gördüğünüz gibi babanın DNA'sı burada bayağı bir baskın olduğu için tamamı baba tarzında. Sadece işte bazı birkaç yavruda işte ön tepe yok, düz. Bir tanesinde ayna kuyruk var. Anneye çeken tarafları da onlar. İleride bu iki şekeri yavru, yani yavruları eşlediğimizde sanmayın ki altından sadece şekeri ön tepe gelecek, şeker ön tepe gelecek falan vesaire diye düşünmeyin. O iki şekerin altından da ben %100 eminim ki ileride annesinin tarafına çeken yavrular çıkacaktır. Yani mavi, mavi ayna kuyruk ya da mavi ön tepe şeklinde yavrular vereceğini düşünüyorum. Paylaşmak istedim sizinle çünkü bazı arkadaşlar diyor işte biz beyazla siyah eşlersek siyah beyaz yavru mu çıkar diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Beyazın damarı, ırkı sağlamsa, kuvvetliyse DNA'sı dişiden beyaz çıkar. Dişininki daha kuvvetli, sağlamsa dişiye benzer, siyah çıkar. Ya da rengi koyultur. Atıyorum dumanlı çıkar. Atıyorum kirli Arap çıkar. Ama siyah beyaz böyle çok alaca, çok acayip bir şekilde karışacağını düşünmüyorum ben. Hiç de başıma gelmedi. Tek ricam sizden aynı ırk kuşları birbirine eşleyin. Atıyorum Mardin'i Mardin'le eşleyin. Bango'yu Bango ile eşleyin. Postayı posta ile eşleyin. Yani bir postayı kalkıp da bir Mardin'le eşlemeyin. Yani ırkların karışmasına neden oluyorsunuz. Bu şekilde bir kuş gördüğümüzde yani ne kümese koyabiliyorsunuz, ne postaya benziyor, ne Mardin'e benziyor, ne Mardin özelliği taşıyor. Gereksiz yazık oluyor. Kuşların ırkların bozulmasına sebep oluyor. Neyse, konuyu çok uzatmayacağım. Demek istediğim şu. Yani açık renk kuşla koyu renk kuşu eşlediğimizde gördüğünüz gibi yavruların renkleri karışmamakta. Ya babaya çekiyor ya anneye çekiyor. Birkaç özelliğini alabiliyor. İşte bir beyaz kuyruğunu alabiliyor. Ya da tepesiz oluyor ya da tepesini alabiliyor. Merak eden arkadaşlar için, bilmeyenler için daha doğrusu güzel bir faydalı video olacağını düşünüyorum ben. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Devamını bekliyorsanız videolarımda abone olmayı unutmayın. Konularla ilgili yorum da atarsanız elimden geldiğince merak ettiğiniz konular hakkında da video çekmeye çalışırım. Teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.